Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Opera G X'te ağ hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Dosyanın tutulduğu sunucuda bir problem olabilir. Telefondan indirme yapmayı deneyin. Aynı problemi yaşarsanız büyük ihtimal sunucu kaynaklı bir problem olabilir. Diğer bir yolda Opera V P N'i açık indirmeyi deneyebilir. Opera G X'teki ağ hatasından internet bağlantınızı da sıfırlayarak tekrar deneme yapabilir. Ağ hatasından ancak bu şekilde e, kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.